Okullar Arası Atletizm Kros Ligi müsabakaları sona erdi. Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile düzenlenen okullar arası kros müsabakaları sona erdi. Kültür Park'ta gerçekleşen Yıldızlar müsabakaları toplam 40 takım 500 sporcuyla gerçekleştirildi. Müsabakalarda dereceye giren okullar şöyle: Yıldız Kızlar'da 1. Baltaşı İlkokulu, 2. Şehit Halit Küçük Ortaokulu, 3. Şehit Cuma Dağ Ortaokulu, 4. Mezre Ortaokulu. Yıldız Erkekler'de 1. Palu Ortaokulu, 2. Kovancılar Atatürk Ortaokulu, 3. Palu Baltaşı Ortaokulu, 4. Şehit Cuma Dağı Ortaokulu. Genç Kız A takımında 1. Öğretmen Sıdıka Avar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, 2. Palu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, 3. Yahya Kemal Beyatlı Anadolu Lisesi, 4. Palu Anadolu Lisesi. Genç Erkek A takımındaysa 1. Palu Anadolu Lisesi, 2. Palu Anadolu İmam Hatip Lisesi, 3. Yahya Kemal Beyatlı Anadolu Lisesi, 4. Şehit Faruk Barut Çok Amaçlı Anadolu Lisesi.